Akçakoca'da belirli bir ormanlık alanda uygulanan dikili satış yöntemini suistimal edenlerin oluşturduğu kirli düzenin artık son bulması için harekete geçilmesi isteniyor. Son aylarda kaçak ağaç kesimleri ve kağıt üzerinde usulsüz işlemler gerekçesiyle şikayet yağmuruna tutulan Akçakoca Orman İşletme Müdürlüğü dosyasını açan Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal, ormanda dikili satış yönteminin neden istismara açık olduğunu iddiaya konu detaylarla birlikte tek tek anlattı. Akçakoca Orman İşletmesi'nde neler oluyor sorusuyla sözlerine başlayan Ünsal şöyle devam etti.
Üç konudan sonra gelelim esas konuya. Akçakoca Orman İşletmesi'nde neler oluyor dedik. Şimdi herkes eğri de sen mi doğrusun diye bizim bir lafımız var. Her şey Kurugöl Orman Kalkınma Kooperatifi'nin nakliyelerinin, koçanlarının olduğu nakliyelerinin şikayetiyle başladı orada. Olay da kısaca şu, iddiaya göre, dilekçede öyle, bu konuyla ilgili tahkikat yapıldı mı yapılmadı mı tam da bilmiyoruz. Kurugöl Orman Kooperatifinin efendim kesmesi gereken nakliyedeki bir yetkili isim var. Ya başkandır veya onun yetki verdiği birisidir. Hiç alakası olmadan ciddi oranda bir rakamsal oranda birilerine nakliye kesiliyor. Yani bu nakliye de resmi bir evrak ve imza atılıyor. Kim atıyor bunu bilmiyoruz. Bu şikayet edildikten sonra Akçakoca Orman İşletmesi'nde havalar geriliyor. Şimdi bunun akabinde birçok yerde müeyyideler uygulanıyor. Bu nakliye meselesi mutlaka bir tahkikata efendim dahildir. Orman Bölge Müdürlüğü de bunu takip ediyordur. Varsa bir açıklaması gönderdiği zaman bununla ilgili ne yapıldı, ne yapılmadı, efendim nakliye dilekçesiyle ilgili sonucunda ne oldu, ne olmadı bunu açıklarız kamuoyuna. Ancak burada hani yanlış hesaptan doğru sonuç çıkmaz diyorlar ya. Hani bir büyüklerin bir sözü var. Şimdi dikili kesim var burada. Dikili kesimler oluyor Akçakoca'da. Yani bir ormanda bir bölge var. Bu bölgeyi bu ağaç işiyle efendim iştirak eden şirketlere de tahsis edebiliyorlar. Kooperatiflere de, isimlere de. Dikili bölge işte şu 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 şu, şu ağaçlar burada kesilebilir. Dikili. Efendim. Burada bir yol açılacağı zaman veya bir işlem yapacağı zaman ormancısı, şefi burada olmak durumunda.
Ormanda dikili satışların sona ermesi gerektiğine parmak basan Ünsal,
Şimdi Burada bu dikililer ağaçlarda istismar var mı? Var. Ormanda adam kesim yapıyor. O kadar devlet arazili araç tahsis etmiş. Ormancıya da efendim şefe de. Günübirlik orada her gün olması lazım. Efendim kaçak kesim varmış. Niye kestiriyorsun? Ki Düzce'de yok bu dikili kesim. Bu dikili kesim yani ağaçtan ağacı dikili olarak satan anlayış Akçakoca'da bitmesi lazım. Ormanın birçok yerinde bitmesi lazım da özellikle de Akçakoca bitmesi lazım. Her tarafında sorun var. Şimdi buranın bir amiri memuru var mı? Var. Buranın güzel bir müdürü var. Levent Kartal Bey. Levent Kartal Bey burayı idare ediyor. Ama idare ederken de kooperatiflerin, orman kalkınma kooperatiflerinin efendim tahkikatı, incelemesi, her şeyi yapılıyor tabii de. 10 tane ağaç kesti mesela Altınçay Kooperatifi 10 tane ağaç kesmiş. Damgalı olmayan cezai işlem uygulamışlar. Normal nizami kestiği zaman 2000 liraysa buna 4000 lira uyguluyorlar. Ama bunun hakkını bitiriyorlar. İşte birçok kooperatifler burada çalışamaz hale getirilmiş. Orman kalkınma kooperatifleri. Bunlara tahsisat verilmiyor. Ormanda çalışma izni verilmiyor. Şimdi bunların önü kapandığı zaman kimin önü açılıyor? Kimin önü açılıyor? Buraya tahsis yapanların önü açılıyor. Başka hani dışarıdan şirketler, özel şirketler. Peki bu kadar tantana varken bu kadar bir dünya dilekçeler var. Efendim orası usulsüz kesim yapılmış, burası kanunsuz olmuş, ne olmuş, etmiş, eylemiş. Birçok sıkıntılar var.
Bu yaşanan olayların bir uzantısı olarak Hülya isimli bir şefin müdürüyle ihtilafa düşerek istifa etmek istediğini belirten Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal şöyle devam etti.
Ama en büyük sıkıntı Hülya Yılmaz diye bir şef. Orman işletmede olan bir şef. Bu hanımefendi bu işlemlerle mi ilgilidir, nedir bilemiyoruz. Tabii tahkikat aşamasındadır muhtemelen. Görevinden istifa etmek için müdürüne gidiyor. Müdürüyle beraber biraz ihtilaf yaşıyor. Orman işletmesinde öyle bir ses oluyor ki yıkılacak camlar herkes de duyuyor bu sıkıntıyı. Kızcağız daha sonra efendim izne ayrılıyor. Efendim daha sonra bölge müdürlüğüne bu konularla ilgili bilgilendirmeler yapılıyor, ediliyor, eğleniyor. Bir kısmı iddiaya göre istifa etti bu yanlış, usulsüz veya kontrolsüz, mevzuata uymayan veya kendine göre doğru gelmeyen işlerde, bir kısmına göre de başka bir şey oldu, istifa etti. Ya bu orman işletmesi hani deveye sormuşlar neren doğru, hani senin eğri neren doğru ki demiş. Şimdi burada bir tane tapulu kesim yapılan veya orman işlerini yapan bir özel bir şirket şef, orman mühendisi.
Orman mühendisi bir ortaklık yapıyor Akçakoca'da. Akçakoca'da bir ortaklık yapıyor efendim. Yapmış olduğu ortaklıktan ayrılıyor. Ortaklıktan ayrıldığı firmanın bilgilerini, kodlarını bir yıl boyunca, 2 yıl boyunca orman işletmesinde kullanarak resmi işlemler için dosya hazırlıyor, onaylatıyor. Ya hiç mi görmediniz? Hiç mi fark etmediniz? Ve ondan sonra bu usulsüzlük ortaya çıkınca bu konuyla ilgili soruşturma başlıyor. Bu orman mühendislik firmasıyla ilgili. Bunu orman işletmesindeki en çok işlem yapılan bölge veya yetkili olan Furkan Şef var. Furkan Bey de tanıyor, Levent Kartal da tanıyor bu adamı bir şekilde. Bir iddia daha var, bir iddia daha var. Hani bu adam başka bir firmanın koduyla ormanda işlem yapıyor, tapulu kesimler yapıyor ve bunlardan nakliyeler doğuyor. Yapılan işlemlerden nakliyeler doğuyor. İddialara göre bu doğan nakliyeler farklı amaçlarla kullanılıyor. İddia bu. Ben bilmiyorum.
Ormandaki Ali Kıran Başkesen düzeninin başrolünde olduğu iddia edilen bir ismi daha açıklayan Ünsal şöyle devam etti.
Burada da bir eksik bir iş var. Yani devenin nerem doğru ki dediği gibi. Akabinde Orman İşletme Müdürü'nün bir akrabası, bir tanıdığı bir köylüsü Şenol diye bir arkadaş var. Şenol diye bir arkadaş var orada. Yani kesim nakliyelerini yapıyor. Kesim nakliyelerini yapıyor. Efendim ve ormandaki Ali Gram Başkesen gibi. Yani tabiri caizse hani kendisinin yaptığı işle ilgili eleştiri veya tartışmalarda benim arkamda devlet var, Furkan şefim var, Levent Kartal var, siz kimsiniz, müdürüm var deyip de böyle bir kendine bir alan açmış. Bunların hepsi şeye girmiş. Yani insanlar CİMER'e dilekçe yazmış. Dilekçe yazan da Akçakoca'dan Nevzat Sağlam bu işin peşinde. Ha bu işin son boyutunda söyleyeyim. Şimdi Orman Bölge Müdürü yetkililerinden aldığımız bilgilere göre ormanda kameralar var. Kameralar var. 24 saat çalışan kameralar var. Depolarda, sahalarda bu kameralar çalışmıyor. Daha yeni Sayın Bölge Müdürü geldikten sonra, yeni geldikten sonra bu devrelere girmiş. Bu kameraları kim bozdu? Nasıl bozuldu? Niye çalışmıyor? Kameralar buraya niye konulmuş? Kontrol amaçlı konulmuş. Kameralar çalışmadığı zaman ne olur? Kontrol elden gider. Bu kameralar yeni çalışmaya başlamış.
Söz konusu olayların AK Parti Düzce Milletvekili Sayın Ercan Öztürk'e anlatıldığını paylaşan Ünsal şunları kaydetti.
Düzce Milletvekili Sayın Ercan Öztürk'e konuyu anlatıyorlar. Konuyu anlattıkları zaman Ercan Öztürk'ün teşhisi şu: şiddetli geçimsizlik var. Boşanmak lazım. Çözmek lazım. Kökten çözmek lazım. Onu bilmiyoruz. Ama bir geçimsizlik var. Ormandaki üretim yapan orman kalkınma kooperatiflerinin hepsi eğri. Buradaki şeflen efendim orman işletmesi doğru. Bunların hepsi ormandan yani tabiri caizse hani bu mevzuata göre getirmeye çalışıyorlar. Bunlar burayı kontrol etmeye çalışıyorlar gibi bir hava oluşmuş. Kapatın o zaman kooperatifleri. Peki kooperatifler burada çalışmadığı zaman kim çalışacak? Özel şirketler girecek. Neye girecek? Dikililere girecek.
Ünsal son olarak kurtuluş için dikili satış yönteminin bitmesi gerektiğine şöyle vurgu yaptı.
İşte dikili satış, dikili yapılan Akçakoca'daki satış kaç kişinin başına bela oldu. Ben buradan Sayın Orman Bölge Müdürü'ne, Orman Genel Müdürü'ne ve bu memlekette orman diyen herkese sesleniyorum. Akçakoca'da dikili, hatta bölgemizde dikili satışları, dikili tahsisleri bitirin. Devlet üretsin, kontrollü şekilde üretsin, depoya getirsin, insanlar buradan satın alsın. Yani bir idare düşünün, bir yapı düşünün efendim. Bütün imkanlarını kullanırken öyle bir boşluklar var ki yasada, bu dikili kesim, dikili satım her türlü istismara açık. Herkes için açık. Ha burada istismar var mı diyorum, bilemiyoruz. İşin birçok arka planını biliyoruz. Ancak iş tahkikatta, şu anda tahkikatta olduğunu, yani dilekçeler verildiğine göre devlet bunu inceleyecek. Ama Ercan Öztürk'ün dediği, Sayın Vekilin dediği şiddetli geçimsizlik var. Boşanmak lazım, kökten çözmek lazım. Kökten çözüm de artık nasıl olur zaman içinde göreceğiz.